Melek. Melek. Işıl'ı getirip saklambaç oynamak lazım burada.
Bence de, bence de çok güzel. Tam ona göre. Getirelim onu, saklambaç oynayalım burada.
Değil mi? Aygül kolay gelsin.
Dikiş dikiyorum.
Ne ne yapmayı düşünüyorsun Aygül?
Hasan çorap. Bak burada çorap var.
Nerede?
İşte bak. Evet, hakikaten çorap örüyorum.
Nasıl çorap örüyorsun ya?
Evet, çorap örüyor.
Çorap iki lira.
Ya şu anda bir zarar vermeyesin yani.
Kardeş, bir pembe beyaz alayım.
Hayır, örüyor işte. Çorap örüyor.
He.
Vallahi çorap örüyor.
Ha yani oturan yapsın çorabı.
Bak, bak.
Nasıl çorap örüyor ya? Nerede örüyor anlamıyorum.
İşte.
Çıkıyor alttan.
Aa.
Şu an örüyor yani. İpi, baksana ipleri kaldırıyor şey.
Seninki kilotlu çoraba geçti, dikkat et.
Işıl'a çorap örüyor.
İpleri görüyor musun şimdi?
Evet.
İpler gidiyor yani.
Işıl'a örüyor Işıl'a.
Burada arkadaşlar.
Ha, harbiden onu çevirdikçe böylece çorap oluşuyor mu?
Evet.
Çorap oluşuyor şu an.
Üç renk. Annene alalım bir tane bundan.
Hangi renk istiyorsunuz?
Pembe beyaz.
Tamam.
İyi, bir de ördüğünü alıp satın mı alıyorsun?
Dikiyorum. Evet.
İnanılmaz harbiden ha.
Bir tuttuğun balığı satın alıyorsun. Bu da ödülünü alıyor.
Çok güzel ama.
<laughs>
Gerçekten güzel.
Allah Allah.
Bak örmüşüm bayağı.
Bakayım. Evet.
Bayağı ördüm vallahi, bu kadar ördüm.
Çok ördün, kilotlu çorap oldu.
Acaba
Gel ör, gel sen de ör.
Kız dur çekil sen,
Gel.
kaç saat sürüyor acaba bir tanesi?
ben de öreyim.
Saat bile sürmez.
Beş dakikada çıkıyordur.
Evet.
Şey mi, ördüklerinizde böylece iki T L'ye satın mı alıyorsunuz?
Evet.
Hüseyin oradan beyaz ipi de uzatır mısın?
Tabii efendim.
Ama bence fazla örülüyor.
Hangi benzi?
Şaka şaka.
Fazla fazla örülüyor.
Ay burada kaç tane yüzlerce tığ iş yapıyor.
Aynen.
Sen de bakayım.
Koymuşlar buraya işte millet gelsin oyalansın diye.
E buna can kurban ya.
Evet çok güzel. Şurada yalnız kıyafetleri giyip resim çekiyoruz.
Hadi.
Şey gibi değil.
Öyle şey de değil yani. Ücretli de değil.
Alo, Hüseyin.
Efendim?
Neredesin?
<laughs> Tam karşında.
Bayan işi mi? O olmadı aynı.
Şuradaki ben. Ha?
<laughs> O olmadı.
Bir beden küçük geldi.
Hayır, renk olarak yakışmadı.
Elbise giymeyi
Şöyle bir şey giysene bari abi.
Niye böyle giymek istedim? Şunu taksana.
Yakışmadı fazla.
Yakışması önemli değil ki.
Ee, yok. Hayır.
Şey nerede?
Ne? Gözlüğünü çıkarsaydın bari.
Çok moderniz ya.
Bari giyinme esnamızı şey yapmasaydın, çekmeseydin.
Niye canım işte doğal, Allah Allah. Ne oldu şimdi bunlar? Sultan mı oldu?
Hani ben kıyafeti koyacaktım, çıkardım.
Merak, merak ettim.
Ha? O mu? Çekmesen?
Ha?
Ay pardon. İstiyorum ben de. Ay pardon.
Çıkıyorum.
Yanlış çekmişiz.
Dur.
Örtüyü altına koyuyormuşuz.
Şaka yapıyorum ya.
Var.
Çek çek çekim yapsana. Tamam alayım poster.
Başka var mı?
Nereye gideceğiz? Şurada da küçük bir tane var.
O mağarayı illa gösterebiliriz, tamam. Çektin mi? Kameraya mı alıyorsun? Fotoğraf çek.
Allah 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 Allah.
Ya Hasan sen de bir fesal başına geçsene yanına ya.
Ya neresi? Peşte ne olur ki? Elbise yok. Bunlar da bayan işi ya.
Hayır erkek işte onlar.
Bu da berbat olmuş.
Şunu nasıl takmışsın Hasan, çıkarsana be.
<laughs>
Panik oldun sen.
Melek havaya girdi.
Ay Süleyman karşındayken havaya girdim.
Okey. <laughs>
Yürüyerek çekmiyor Melek gibi.
Niye? Çekiyor işte.
Öyle yapıyor.
Evet.
Buradan bir kamera
Sana kim
Ne kalmıştı ya?
Onun çocuğu ikisi gibisi
Hoş geldiniz. Arkadaşlarımız mı var burada?
Bak, onlar da
İki
Geldik dediler de.
geliyor.
bayan mı? İki bayan mı?
İki bayan da o kişi.
Para çekiyor.
Eskiden Osmanlı'da bayanları erkekler giydirirmiş.
Bayanları erkekler gelir.
Örnek A oldu.
Eskiden.
Evet.
Örnek A oldu.
Bence yeni galiba.
Modern çağda da böyle.
Ya.
Ama şimdi eski çağa gittik ya.
Mağara dönemine mi döndük?
Mağara döneminde modernizasyon.
Allah Allah.
Ya resim çekelim yeter artık, kamerayı kapat bence.
Bunların hepsi resim aynı zamanda Melek, Allah Allah.
Yani önemli bir şey.
Hasan sen de resim çeksin aslında.
Çekiyorum ben.
Uzak durma be.
Tamam tamam. Durdurabilirsin.
Dur dur sola. Püskülü sol.
Şimdi sana.
Dur dur şey yani tam ortadaydı da o yüzden.
Kamera mı?
Telefonunu ver, ben kamera alıyorum. Sen e, ka- telefonunu ver, resmini çeksin.
Ben de resim çekeyim verin.
He. Sağ olun.
Ay çok süzüldüm kız.
Ay kendimi Osmanlı'da sandım birden.
Bir yanına olmadık herhalde.
Çok yakıştı.
Çok güzel oldu var ya, ancak bu kadar güzel olabilir bir resim.
Güzel hangisi?
İşte bak böyle yakından çekeceksiniz ki güzel çıkacak yani.
Gel oturarak çekelim.
Öyle bir dedik mi?
Ay burada bir kemer daha varmış kız.
Ya da kahve mi içelim şurada?
Kahve yok. Niye burada otursak?
İsterseniz oturup çay kahve de içebilirsiniz.
İşte birer kahve içebiliriz değil mi burada?
Tabii içebilirsiniz.
İçelim.
Ne istiyorsunuz? Ne alırsınız?
Ben orta, orta.
Orta değil neydi şu özel kahveler?
Ya yalnız bir ka-
Çok lezzetli oluyor. Menengiç
Var.
yalnız kahve buranın heh, menengiç mi?
kahvesi. Menengiç kahvesi. Evet, çok güzel, çok lezzetli oluyor.
Fa- farkı ne? Yani bizim Türk kahvesi.
Çift renk yok değil mi? Demin bir yerde çift renk Osmanlı dendi mi ne diyordu?
Efendim?
İşte menengiç kahvesi.
Menengiç kahvesi fıstıkla yapılıyor. Aşınmamış, yabani ve sütle yapıyoruz.
Hayır, çift renk diyordu ya.
Tadı çok güzel.
Ne diyordu?
Şuraya.
Çift renk dediği ne oluyor?
Şifre.
Çift çift renk.
İki çift renk, çift Osmanlı Dibek kahvesi diyor.
Ha, onu şey ya üstüne şey kız nasıl latte yapılıyor ya.
Bu dibek kahvesi Osmanlı ayrı. İsterseniz onu da yapabiliriz. Dibek kahvesi de yapabiliriz.
Şu olayı görebilir miyiz? İki.
Ya bu kadar net olmaz ama şöyle hafif olabilir.
Siz hangisini tavsiye ediyorsunuz?
Ama menengiç kahvesini tavsiye
Tamam,
Menengiç.
ediyorum ben.
menengiç, menengiç alalım.
Efendim biz kendimiz yapıyoruz.
Makine mi?
Menengiç e, şey yapılmış. Odun ateşin, ateşinde kavrulmuş.
Hüseyin. Alabiliyor muyuz dışarıda var mı?
Dur dur bir dakika, şu kahveyi bir, bir anlat
Satıyoruz biz. Çıkışta ben size şey yapabilirim.
Tamam.
bir anlatır mısın menengiç kahvesini? Şeyi de alıyorum. Yani nedir şeyi, farkı, özelliği?
Menengiç kahvesi sütle yapıyoruz. İçine hiç su ka- katmıyoruz. Su katınca tadı biraz gidiyor.
Tamam.
Sonracığıma odun menengiç odun ateşinde kavruluyor. Biz şimdi şeyde tüpte yapıyoruz ama <laughs> tüpte yapıyoruz ama hani süt koyuyoruz içine, menengiç kahvesini de koyuyoruz ve fıstık var, yabani fıstık var içinde aşınmamış.
Tamam. He, tüpte.
Tadı çok lezzetli oluyor.
Bunlar da hayır havalarda.
Böyle yapana kadar biz karıştırıyoruz.
Yapana kadar derken ateşte alt.
Evet, ateşte kaynayana kadar biz böyle karıştırıyoruz sürekli.
Harika.
Bayağı bir zaman alıyor o zaman
İyi, alalım.
Macun gibi olan bir şey mi bu?
yani.
Ama ben biz hemen hazırlarız.
Pardon, macun gibi olan bir şey mi bu?
Şey yapmayın.
Evet, macun gibi.
a- a- acele etmeyin.
Ama devamlı karıştırması gerekiyor.
Hemen yaparız derken yani tadında lezzet
E, hemen yaparız derken biz aşk ustası olmuşuz.
Biz gayet keyif alıyoruz.
ustası olur.
Ha?
Tamam.
Ha.
İyi şu
Dört tane alalım.
Satıyoruz da çıkışta ben size gösteririm.
Tamam.
tamam, çıkışta da göster.
beş T L var, yedi buçuk var, on T L var, bakarsın.
Kahve içemeyiz. Resim çekiyoruz.
Ben kamera çekiyorum, siz poz veriyorsunuz.
Yarim.
<laughs>
Şarkı da çok güzel ama. Yarim yarim çıkmış.
Hasan sen resimlerini çekme arkadaşlar.
Oy oy. Yarim yarim çıkmış.
Amaç ne?
Ben hemen şurada.
Şöyle. Çok bırak girelim ya. Sanki sen resmi çek.
Görüşürüz.
Tarihte kalayım böyle görüntüyü.
Melek çok kapatmışsın yüzünü ya.
Ama erkek.
Ama namahrem var. Ay, Osmanlı'da bu kadar çok gülen kadının başını uçururlar.
Buradan çıkıp Menengiç kahvesi daha. Geliyor musunuz? Okumamışlar mı?
Şey, ben çekemeyeceğiz.